Hacer Sultanım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İyi misin bugün?
İyi olmaya çalışıyorum ve iyi olacağım.
Ol.
Aynen.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Önemli olan içindeki bu köftemizin pişmesi ama bu köfte pişmemiş. İçi zaten görünüyor. Ama patlıcanlarını güzel kızartmış.
Köftenin minik tadına baktın ya, az çok anlarsın ya.
Ben evet bilerek baktım çünkü emek harcadı.
Yani nasılmış köfte yani?
Onun bir harcını göreyim.
Hı.
Kullandığı baharatı göreyim. Ağzımdaki bıraktığı tadı göreyim. Köftenin harcı falan iyi olmuş ama pişirememiş yani.
Hı hı.
Bakın zaten belli.
Tamam.
Çiğ kalmış. Yani bunu hazırlaması, artı şeklini verip işte o kürdanı koyması. Hepsi okey. Sadece pişmemiş. Aynı sorun bunda da var. Şeklini, hazırlama şekli olsun, patlıcanı kızartması olsun. Ama içi bunun da pişmemiş. Aynı şekilde çiğlik kalmış. Hatta bunun köftesi diğer tabağa göre daha büyük olmuş.
Hı.
Yani pişme oranı bunda biraz daha baktım.
Tadına baktın ya, harcı nasıl?
Bak hepsi güzel ama aynı sorun bunda da var. Yani bunda da pişmemiş.
Hı hı.
İçindeki ya belki biraz daha fazla kalacaktı fırında.
Hı.
Sosunu ona göre hazırlayacaklardı o şekilde.
Üçüncü tabağım, üçüncü kayınvalidem.
Hepsinin de hazırlanma şekli aynı. Tatları aynı. İçleri pişmemiş bunların, işim çok zor. İçleri hep kalmış çiğ.
Patlıcanlara odaklan, inceliklerine, yağ çekmiş mi falan. Sonuçta bir 5 vermen gerekecek.
Evet, şunu da zaten açtıktan sonra ona göre karar vereceğim. Patlıcanların kızarması olsun. Yağ çekme oranları falan genelde sadece şu birazcık çekmemiş yağını. Ama diğerleri tabii kızartacağın patlıcan da bu şekilde olmalı.
Hı hı.
Birazcık gelmeli ağıza.
Soslarına hiç yorum yapmıyorsun.
Sonuçta kebap.
Üstteki sos da önemli ya.
Sosumuz bunda daha yoğun geldi bana açıkçası. Bu daha hani yoğun geldi. Ama bunda da pişme oranı ikinci tabağa göre aynı şekilde pişmemiş.
Hı hı.
Bilerek açtım ki eleştiride görebilsinler diye.
Bundaki sos güzel olmuş ama patlıcanları biraz daha kızarabilirmiş. Evet, diğerlerine göre biraz daha kızarabilirmiş. Ama bunun da sosu güzel olmuş. İçi yine pişmemiş. Bundaki pişme oranı da çok, yani çiğ kalmış.
Bu iyice mi pişmemiş?
Yani daha çok çiğ var diğerlerine göre.
Ne yapacağım?
Zor.
Nasıl olacak bu iş? Yarın final.
Evet. Az çok bir şeylere karar vermem gerekiyor. Ama verdiğim gibi bir şey.
Alayım karar verdiysen.
1.
Dördüncü tabak 1 puan.
Çok üzülerekten bunun da sosunu beğendim ki bunu tahmin ediyorum inşallah Aleyna yapmıştır diye. Buna 5 vereyim.
İkinci tabak 5 puan.
3.
Birinci tabak 3 puan.
1.
Üçüncü tabak 1 puan. Sıkışan oraya bir 3'ü iliştiriyor. He?
Karar veremedim.
O 3 kaçış bizim için.
Evet.
2 tane bir kullandık. Bugün gelinlerin morali 0 0 0. Şundan başlayalım. 2 tane birden bir tanesi. Üçüncü kayınvalidemin puanları artık şekillenmeye başladı. Bakalım kime gitti? En beğenmediğin tabak bu. Patlıcanını da beğenmedim bu tabağın ve biri verdin.
Aynen.
Aç görelim kimmiş bu gelin? Melek.
Eline sağlık canım ama gerçekten en pişmeyen de seninki olmuş. Çünkü bütün köfteleri ortasından kestim bilerek hiçbirinize haksızlık olmasın diye. Çünkü burada benim hepsinin tadı genelde birbirine benziyor ama pişme oranına ve patlıcanın yağ çekip çekmediğine bakmam gerekiyordu. O şekilde değerlendirmeye çalıştım Melekciğim.
Yağ çekmiş mi?
Efendim?
Yağ çekmiş mi?
Yani yağ çekmemiş ama patlıcanın biraz daha kızarabilirmiş diğerlerine göre.
Tam pişmiş mi patlıcan?
Biraz daha kızarsa pişmiş olacakmış. Normalde pişmiş olabilir sana göre ama diğerlerine göre seninki kızarmamış.
Bir şey söyleyeyim mi Hacer abla?
Bu patlıcanları kızartarak yapılan bir şey. Ben çok yaparım evde bunu.
Ama çok yaparım dediğini
Ve altına bu kızarttığınız şeylerin, patlıcanların altına havlu kağıt koydunuz mu?
koydum.
Hı.
Koydum. Bir şey söyleyeyim, çok yaparım diyorsun. Evimde de her yaptığım diyorsun.
Evet.
Nursel Hanım diyene kadar sostan bir haberdin.
Hayır canım, ben ağzıma sosu alana kadar, sosu değerlendirmeye gelene kadar pişme oranları beni hepsini kapattı.
3 tabağa geçtin.
Köftelerin hiçbiri pişmemiş.
Bak 3 tabağın üçünde de sos muhabbetin hiç yoktu. Dördüncüde Nursel Hanım söyleyince
Ya Melek bir
Hayatım diyorum ki ben
sos dedin.
şey söyleyeceğim.
pişme
Ben onu konuşuyorum, sen atlama.
Herkesten 1 puan aldın ve iki kayınvalide de üç kayınvalide de aynı şeyi söyledi.
Yo.
Patlıcanlarını pişirmemişsin.
oranı
Hayır pişmiş dedi.
E sen erken yapmışsın ya, hani pişirseydin madem.
Gerçekten en pişmemiş,
Pişti dedi. Pişti dedi.
en pişmemiş seninki Melek.
Ama diğerlerine göre biraz daha pişmeliydi dedi, anladın mı?
Ya he he ya. Vallahi yorum yap.
Gerçekten Melek.
Bak bir şey söyleyeyim.
Emeğine sağlık.
Hacer abla bir şey söyleyeyim mi?
Hazırlamışsın, saygı duyuyorum.
Ya yemek yapmayı bilmiyorsun, niye konuşuyorsun?
Tamam. Tamam sağ ol. Emeğime saygı duymuşsun. Ya aynen senden öğreneceğim değil mi?
Evet, benden öğreneceksin.
Kaç haftadır buradasın canım? Kaç haftadır buradasın?
5,
Kaç çeyreğin var?
6, 5.
Kaç bileziğin var?
Göremiyor musun?
Daha geldiğim ikinci günümde aldım ben.
Göstereyim mi? Ben ilk günden aldım.
5 haftadasın buradasın da o kadarcık mı biriktirdim? Bana gelmiş lezzetliyim ben, lezzetliyim.
Evet, ben lezzetin kraliçesiyim çünkü.
Kraliçeyim ben. Belli oluyor canım.
Evet, lezzet kraliçesiyim ben.
Aha. Çakma kraliçe.
Teneke kraliçe.
Çakma kraliçe.
Burada orijinal kraliçe duruyor, anladın mı?
Teneke, ben genelde senin gibilere diyorum ki teneke kraliçe.
Tuğba senin kıyafetlerin sadece ona özgüven vermiş.
Buradaki teneke sensin.
Azıcık senden ona sıçrayı vermiş.
Yo, ben onu eğitiyorum işte, ne yapayım,
O kadar.
Ne?
elimden bu kadar geliyor.
Ha.
Anlamadım ya dediğinizi.
Boş ver, önemli değil Aleyna.
Ya 3 tabağa kadar sos muhabbeti yoktu.
Anlayamazsın işte, senin seviyenle konuşmalar
Dinlemedim.
4. tabakta sosun
Var ya, inanır mısın?
Hayatım
olduğunu anladım.
Gerçekten dinlemedim.
ben sosu görmeme gerek yok.
Daha fazla da açıklama istemiyorum.
Pişmemiş, pişmemiş. Açtım kıpkırmızı bir kıyma.
Tamam, istemiyorum daha fazla açıklama. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Yani 4 tane burada yarışmacıyız. Bugün bir karar aldım. Yani tabaklarıma zaten izin vermedi odaklanayım. Doğru dürüst yemeklerime bakamadım bile. Zaten çekileceğim diye sadece tabak çıkarmaya çalıştım.
Aynen öyle.
Maşallah ben tabak çıkarmayınca ortada tabak yok.
Bir gel, bir gel Allah aşkına.
Söylüyorum, sizin dediğinizi söylüyorum. Ortada tabak yok diyorum.
Bak, hepsi de pişmemiş köftelerin.
Ha?
E tamam, biz de diyoruz ki 40 yılda bir yemek yapmadık, çıkan tabakları görüyorsun.
Demek ki ben gitsem var ya, boş tabak kalacak ortaya.
Ha, anladım. Biraz geç anladım ama.
Anladım.
Evet, çünkü bugün gerçekten ne burada bıraktı yemek yapayım, ne başlarken şu camın önünde.
Evet.
Ben zaten kafamı toparlayamadım. 40 yılda bir odaklanamadım yemeğime. Ben ne badireler atlattım, yine de yemeğimi çıkarmaya çalıştım. Bugün sadece dedim ki üstüme düşen vazifeyi yapayım, şey yapamadım. Maşallah. Benim bekliyordunuz. Demek istediğim buydu. Yemek yapan yok ortada. Ben gidince de ev sıfır.
Aynen, burası kurtlar sofrası, düştü mü gelirsin.
Sen kurt mu oluyorsun?
Evet.
Kurt hani pişirememişsin? Kurtlar çiğ yiyor diye mi yaptın?
Evet.
Yok, bu midede bunları yiyince oluşan kurtlardan bahsediyor.
Hiç, hepsi çiğ. Kurta bak ya.
Ha tamam.
Yo, ben
Ha, elmadaki kurt var. Sen hangi kurtla karıştırıyorsun?
sizin o bildiğiniz kurtlardan değilim.
Bir izin versene, bir anlatsın, anlat. Ha?
Ben sizin o bildiğiniz kurtlardan değilim.
Nasıl kurtlardansın?
Sizi ham yaparım.
Ham yaparsın. Ay cici kuş.
Hangi tabakla mesela?
O kendi tabağımla.
Herkes pişmemiş dedi. Üçü de.
Seninki de pişmemiş.
Tamam.
Hadi devam edelim. Şuna 3 vermişsin şekerim. Gelinin çıksa mı bari şu 3? He?
Hak eden kazansın.
Hak eden kazansın.
Aynen.
Bakalım kim hak etmiş 3 puanı?
Bunun patlıcanını beğendin.
Evet o.
Tattığın kadarıyla aslında köfte harcını da beğendin. O yüzden de 3 verdin. Aç görelim kimmiş? Aleyna gelininmiş.
Gene duası.
Ne yapıyorsun anne ya? Bir şey söyleyeceğim.
İyiyim.
O 5 verdiğin tabak seni nasıl cezbetti?
Sen nasılsın?
Bana onu söylesene sen.
Bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce dedi ki Melek, Melek ne dedi?
Neyine tutuldun da 5 verdin sen onu?
Sos dedi. Hiçbirinde şimdi sos yok, sos.
Bir şey söyleyeyim mi? Bana herkes 5 verdi.
Sos yok.
Nasıl sos yok ya?
Yapmadı çünkü.
Yok, sos yok.
Yapmadı.
Nasıl yok ya? Ama
Yetiştiremedi ki.
Kız tabak kupkuru.
sen bir şey... Hala yetiştiremedi diyor ya. Beni sinirlendiriyor. Burada bağırdı mı
Yetiştiremedi.
Sakin sakin,
Sinirlen.
bağırdı oluyor ya.
sakin sakin. Söyle.
İkinci tabakta ne buldun? Neye tutuldun da 5 verdin?
İkinci tabakta seni umaraktan vermeye çalışmıştım. Çünkü ne? Gelinini bulma tabağı değil mi?
Evet ama sen beni bulamadın.
Burada efendim?
Sen beni bulamadın ama. Buradaki kayınvalideler bana 5 verdi. İkisi de.
Çiğ diyerek 5 verdiler, evet.
Çiğ diyerek 5 verdiler, evet.
Tek yapman gereken en lezzetli tabağa 5 vermekti. Bak kıymanın harcını beğendin.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Ondan sonra patlıcanları güzel pişirmişsin dedin.
Vallahi bunlar beni delirtecek.
O tabağı sen beğendin aslında. Birazcık dedi köftesi kızarabilirdi dedin.
Bari köftesi
Herkesin tabağında aynı şeyi söyledin. Bak
Sos yok diyor.
Köftelerin hiçbiri de pişmemiş.
herkesin tabağında. Ya sen hiçbirini pişirememişsin ki ya.
Beni dinler misin?
Aleyna ben gidince.
Sen patlıcanı bile pişirememişsin.
Ya kesin öyle.
Köftelerin hiçbiri pişmemiş. Benim dikkat etmem gereken burada şuydu.
Neydi patlıcan?
Patlıcanların dinlersen anlayacaksın ve bana soru sorma imkanın doğacak Aleyna. Burada benim dikkat etmem gereken şey şu. Köfteler pişmemiş. Ben nereye göre değerlendirebilirim?
Aa, bugün sizin bayramınız olması gerekiyor.
Neden?
Siz çiğ seviyorsunuz. En güzel günü 4 tabakta çiğ.
Eti de çiğ sevmiyorum. Sen de sebze çiğ seviyorum. Eti çiğ sevmiyorum.
Ya he, dördüncü tabağa 5 verin o zaman.
Her şeyi çiğ olarak değerlendirme. Onu da fırsat olup bana malzeme
Dördüncü tabak fazla kızartmamış.
Çiğ tavuk seviyorum demedi mi?
olarak sunma.
Çiğ tavuk da yediniz burada. Çiğ et de yediniz.
Kim diyor? Yo, ben yemedim.
Aleyna gel sen yap. Biri şu yüzüme atsın. Şunu çarpsın bir yüzüme şu suyu ya. Gel yap.
Yapma yapma.
Yok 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 yok.
Yapar yapar.
Gelme. Gelme.
Ay ne deseler onu yapıyor ya.
Yapar vallahi yapar.
Bir şey söyleyeceğim.
Tövbe yarabbim.
Hayır, ne deseler onu değil. Ben kendinize gelmeniz için yapabilirim.
Hacer abla onda
Ben
Kendinize gelin çünkü.
sos var mıydı?
çok merak ediyorum.
Bu
Sen niye oynadın? Ha?
lezzetin kraliçesiyim çünkü. O yüzden oynadım.
Lezzetin kraliçesi olsaydın 5 alırdın.
Var ya, farkında olman için oynadım.
3 aldın, 3.
He? Konuş Hacer abla, arkandayım.
Demek ki yapamamışsın, 3 almışsın.
He?
Helal olsun.
Ya ne demek yapamadım ya, sen diğer
Helal.
Biraz daha yetişeceğim.
gelinleri savunmaya mı geldin?
Bak bu kurtlar sofrasında hala kuzusun, kuzu.
Kuzu.
Ya
Dikkat et.
Oo.
bu kadın bana laf sokmaya gelmiş ya.
Hadi açalım şu 5 puanı.
Açalım.
Gardımızı da almışız. Gelinimize 3 verdik. Şimdi Aleyna çıktı, Melek çıktı. Ya Tuğba ya Yeşim senin yıldızın. Buyur. Hadi öğrenelim kime gitmiş puanımız.
İki tabakta <laughs> neredeyse aynı yorumları aldı. Biri 5, biri 1 aldı. Gerçekten çok merak ediyorum kim çıkacak. Aç şekerim. Tuğba.